Arkadaşlar selam, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda bayağı güzel bilgiler vereceğim sizlere. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi karın kası nasıl yapılır? Yani bunun hakkında bir sürü maddeler yazdım defterime. Yani bir sürü dedim, bir sekiz, dokuz, on tane var, maddemiz var. En detaylı şekilde bunu sizlere anlatacağım. Video içerisinde antrenman göstermeyeceğim ama yapabileceğiniz şey antrenman videoları isterseniz eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun için mutlaka güzel bir video çekerim. Çünkü yapılacak çok güzel karın kası hareketleri var. Evet, hiç fazla bekletmeden bu arada size şunu diyeyim. Hatırlarsınız bir iki video öncesinde atmış olduğum, yaklaşık üç gün önce atmış olduğum BİM'e gelen protein tozu videosuna ilgi çok güzeldi arkadaşlar. Yani ürünleri tabii video sonunda demiştim, çok beğenmemiştim ama yorumlarınız, desteğiniz esirgemediniz. Gerçekten çok teşekkür ederim. ederim. Kanal beş yüz doksan abonedeyken şu an yedi yüzü geçti. Ve oradan gelen etkileşimle sonraki attığım short videosu da, yani YouTube kısa videolar biliyorsunuz. O da iki bini geçti, o da ilerliyor. Ama asıl önemli olan o değil. Evet, beş dakikada karın kası yapılır. Yani bu videoyu yapmam için böyle yarım saattir falan videoyu kurgu için planlıyordum. Hani ne videosu çekeceğimden tutun da maddelerin hepsini yazana kadar. O zaman geçmedi. Neyse şimdi gitti, camı kapattım bu arada, hava gelsin diye açmıştım. Yani gider birazdan açarım camı. Neyse çok bekletmeyeyim. Madde birden başlıyorum arkadaşlar. Karın kası niye olmaz? Karın kası çalışmamaktan tabii ki de. Madde bir, karın kası çalışmamak. Yani çalışan, çalışsanız da düzenli olarak bunu çalışmanız lazım. Sırt, kol gibi, omuz gibi, sırt gibi karın kasında mesela dinlenme günlerinde çalışmanız gayet güzel olur. Hem kol çalıştınız, kollarınız ağrıyor. Onlar dinlenene kadar karın kası çalışırsınız. Hem o arayı boş geçmemiş olursunuz. Yani ben o şekilde çalışıyorum. Siz de mesela eğer gücünüz kalıyorsa antrenman sonrası da çalışabilirsiniz. Yani pek bir sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Ben dediğim gibi boş bir güne bıraktığım, dinlenme günüm olduğunda o gün çalışıyorum. İlk maddemiz bu şekildeydi. Şapkayı çıkardım, biraz da böyle devam edelim. İkinci madde, hatta bu ilkin dedikten sonra akla gelen kesinlikle ikinci madde, öyle tahmin ediyorum. Vücut yağ oranı arkadaşlar. Siz mesela karın kası çalışıp bunları geliştirseniz bile vücudunuzda eğer yağ, yağ fazlaysa, yani yağ oranınız yüksekse bunu göstermeniz tabii ki de engelleyecektir. O yüzden ikinci olarak mesela düzgün bir diyet programıyla bu yağ oranını düşürmeniz gerekecek. İkinci madde dediğim gibi yağ oranı, bunu düşürmek için bunun hakkında da video çekebilirim. Mesela nasıl beslendiğim hakkında. Bu aralar gerçi çok iyi beslenemiyorum. Yani çok iyi dediğim böyle biraz abur cubur fast food tarzı yemek yediğim oluyor.
O da ödülümüz olsun o zaman. Sıkıntı olmaz. Fazla, biliyorsunuz her şeyin fazlası zarardır. Üçüncü madde. Evet, daha demin de dediğim gibi fast food tüketme. Yani fast food'u fazla tüketmek. Mesela aralarda dediğim gibi benim yaptığım gibi kendinizi ödül olarak haftada eğer çok fazla yağ, yağ oranınız, yani çok fazla göbeğiniz yoksa haftada bir, bir günü fast food yiyebilirsiniz. Yani bir gün dediğim gün boyunca değil tabii, bir öğün. Öğle yemeğini mesela fast food yiyebilirsiniz. Hamburger, pizza vesaire. Ama eğer dediğim gibi kilonuz fazlaysa, göbeğiniz fazlaysa iki haftada bir, iki, üç haftada bir dediğim gibi yapabilirsiniz. Bu hem sizin motivasyonunuzu bozmadan hedefinize ulaşmanızı sağlar hem de kendinizi ödüllendirmiş olursunuz dediğim gibi. Motivasyonunuz bozulmaz, aşırı insanı motive ediyor. Çünkü emek veriyorsun, emeğin karşılığını alıyorsun ve iki üç hafta sonra bunun ödülünü yapmış oluyorsun, yemeğini yemiş oluyorsun. Tabii ki formunuzu takip edeceksiniz ve o iki buçuk üç haftayı çok iyi şekilde beslenmeniz lazım. Siz bir iki hafta, yani o hafta içerisinde kötü besleniyorsanız o fast food yemeniz kesinlikle çok za-, faydasızdır, zararlıdır. Hiçbir faydası olmaz diyetinizin. Bunu unutmayın. Evet, gelelim madde beşe. Bunda kendimi ben de suçluyorum. Ben de çok özen gösteremiyorum. Düzenli kardiyo arkadaşlar. Karın kası antrenmanları yaptıktan sonra mesela yirmi beş otuz dakika koşu bandında hafif ve hızlı tempo diye ayarlayarak kardiyo yapabilirsiniz ya da yürüyüş yapabilirsiniz, futbol oynayabilirsiniz, basketbol. Ben evde mesela boks torbam var. Eski videolarda demiştim. Boks yapıyorum mesela. Baya güzel kardiyo, hem eğlenceli oluyor yani. Onun dışında yürüyüş, yürümenize özen gösterebilirsiniz. Gideceğiniz yer çok uzak değilse otobüs yerine yürüyerek gitmeniz bayağı faydalı olur. Yani gün içerisinde yapabilirsiniz. Mesela asansörü kullanmak yerine merdivenlerden çıkabilirsiniz. Yürüyen merdivenlerden değil bu arada. Normal bildiğiniz basamaktan. Demek istediğim bu yani. Düzenli kardiyoya özen göstermelisiniz. Ondan sonra ip atlama yapabilirsiniz mesela. Bu şekilde. Evet, geldik madde altıya. Vakum pozu çalışması. Bu ne demek mesela? Benim bununla ilgili TikTok'ta bir tane videom vardı. Yaklaşık bir iki yüz üç yüz like almıştı. Orada izlenmişti. Çok fazla olmasa da tabii diğer videolara göre. YouTube'da öyle bir onun için video çekmemiştim aslında. Onun için kısa bir video çekebilirim. Yani kısa aslında gerek de yok bence. Düz ayakta durduktan sonra hatta göstereyim ben size. Böyle duruyorsunuz arkadaşlar. Karnınızı içeri doğru çekebildiğiniz kadar çekiyorsunuz. Bu şekilde böyle bekliyorsunuz.
Yaklaşık bir otuz kırk saniye böyle beklerseniz karın kasınızın yandığını hissedersiniz. Hemen üstümü giyeyim. Evet, yedinci maddemiz. altıyı gösterdim. yedinci maddemiz beslenme alışkanlığı. Mesela bu fast food'la alakalı demiyorum. Gün içerisinde yem-, normal yediğiniz, içtiğiniz yiyeceklerde mesela sabah kahvaltısından başlayalım. Sabah kahvaltısında yumurtalı omlet yaptınız. Gayet güzel. Bunun yanına gidip de mesela Nutellalı, yani çok çikolatalı ekmek yerseniz mesela bayağı sıkıntı oluyor zaten. Bunları biliyorsunuz aslında çoğu şey mesela sabah kahvaltısında bu tür mesela beyaz ekmekten uzak durun. Tam buğday ekmeği ya da kepekli ekmeği tercih edebilirsiniz. Ondan sonra demek istedim öğle yemeğine geldik mesela. Yani sadece sabah kahvaltısında şunu diyeyim, patates kızartması yerine ben öyle yapıyorum. Patatesi fırında haşlayarak tüketmeniz hem daha yağsız hem daha sağlıklı olacaktır. Küçük detaylar büyük farklar yaratıyor. Bunu asla unutmayın. Ondan sonra demek istediğim bu yedinci maddemiz de bu şekildeydi. Evet, geldik madde sekize. Aslında madde dokuzda bağlantılı. Madde sekiz aşırı tuz tüketimi arkadaşlar. Peki tuzun ne gibi zararları var? Tabii tüketmemeyin de, tüketmeyin demiyorum. Hiç tüketmediğin zaman da mesela antrenman performansınızı düşürür. Antrenmanda iyi çıkarmanızı engeller antrenmanı. Düzen, yani aşırı olmamak şeklinde tuz tüketiminize özen gösterin. Diyeceklerim bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmedi. Ha, madde dokuza hemen geçeyim. Videoyu kesmeden. Madde dokuz su tüketimi. Bununla ilgili karın kası yapmak hakkında üç kural diye short videom vardı arkadaşlar. O TikTok'ta izlenmemişti hatırlıyorum. Yani TikTok biliyorsunuz bir video tutuyor, bir video tutmuyor. iki bin takipçiniz var farz et ki. Video yüz izleniyor. TikTok'un öyle bir sıkıntısı var bu arada, onu diyeyim. Her attığınız video tutacak diye bir şey kalmadı bence artık. İlk çıktığı zaman da o herhalde. O zamanlara yetişemedik. Yani YouTube'a hayli hayli yetişemedik. YouTube iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında bile çıktı galiba. Piyasaya bilmiyorum artık. Bakalım, çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah buralarda da güzel yerlere gelirim. Yani motivasyonum çok düşüktü öncekilerde. O son videoda gelen güzel ilgi ve bana yorumlarınız için gerçekten teşekkür ederim. Aşırı bir motivasyon oldu. Bu videoda mesela çok enerjiyim. Tabii daha da enerjik olduğum videolar inşallah gelecek. Fazla konudan çıkmayayım. Göstermiş ol göstereyim. Video arasında her zaman su tüketimime özen gösteriyorum.
Mesela dediğim gibi bu şekilde. Mesela ben mesela çok dedim bu arada. Bir bardak su doldurup götüreceğinize şöyle büyük bir sürahiye ya da böyle bir iki buçuk ya da beş litrelik küçük damacanalarda şey yaparak mesela o odanıza götürerek orada su tüketiminize özen gösterebilirsiniz. Yani elinizin altında bulunsun hep su. Onu demeye çalışıyorum kısacası. Unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Tekrardan desteğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.